Biraları getir, biraları arabadan. Çabuk çabuk. Hadi biram nerede? Of. Ağrı kesici onlar. Bu kırık on beş güne kadar düzelmezse yeniden kırarım. Bak bu söylüyorum ona baştan. Yeter be. Hep doktoru dinlemeyeceğim. Biraz da kendine dinleyeceğim. İçerisi ne diyor sana? Bunu yap, bunu yap diyor. Demek ki bildiği bir şey var. Doktorun kafasıyla senin kafan bir mi? O içer viski. Biz içemeyiz viski. Hı.
Şöyle yap, böyle yap, şöyle yap, böyle yap. Soran yok ki. Nasıl yapsam nasıl olur diye. Ben de öğrendim. Vallahi bize kafa vermiş. Kullan diyor. Ne gideceğim? E gittik de ne oldu? Doktora gittik de ne oldu? E aynı hesap, benim yapacağım işi o yaptı. Antibiyotik mi? Bilmem neymiş. Ne antibiyotiği be? De, antibiyotik bu. Bak bu. Antibiyotik bu. Ağrı kesici bu. E daha ne ister? Ne yapayım ben ilacı? Eskiden varmış böyle, böyle bir şey yok. Eh işte millet çıkarıyor öyle tıp kafasına göre parayı bulsunlar diye.